Lapitak ayak bakım kremleri 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm sağlığıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor. Tekrar iyi sabahlar diliyorum herkese. Çok değerli bir hocam var. Yine konumuz önemli tabii ki. Obezite ve metabolik cerrahi uzmanımız, operatör doktorumuz Gürhan Güngör şu anda yayın konuğum. Zaman zaman bir arada oluyoruz hocamızla. Hoş geldiniz, iyi sabahlar.
Hoş bulduk Ebru Hanım. İyi sabahlar size de.
Bugün çok teşekkür ederim. Bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Tabii ki sizin konularınızın hepsi çok önemli ama şimdi anneler ekran başına diyorum ben özellikle.
Evet.
Babalar da tabii, babaları da ilgilendiriyor ama burada ergenler, çocuklar söz konusu. Çok mühim, altını çizmek istiyorum. Ergen yaşlardaki bireylerde obezite sorunu ne kadar yaygın şu anda? Zaten hani sizden öğrendik. Türkiye şu anda maalesef bir numarada
Evet. Avrupa birincisi.
Avrupa Birliği içinde.
Evet.
Üzücü bir haber bizler için. Demek ki çocuklarımız da arkadan bu şekilde geliyor.
Geliyor. Hızlı bir şekilde geliyor.
Hızlı bir şekilde geliyor.
Evet. Çok hızlı bir şekilde geliyor.
Bunun da nasıl farkına varacak anne? Çünkü ben bazen görüyorum diyetisyen diyetisyen, çocuklar dolaşıyorlar, başarılar, hani sonuç alamıyorlar.
Evet, maalesef.
Spora gidiyor olmuyor, oraya yapıyor olmuyor. Bir takım sağlık sorunları bu sefer peşinde başlıyor.
Başlıyor.
Hele hele şöyle bir ergenlik sürecini geçirirken hastalıklar kapıyı çalmaya başlıyor.
Tabii işin yani çok kompleks bir sorun yaratıyor bu. Şimdi önce sıklıktan bahsedelim. Ne durumdayız? Yani adolesan yaş grubunda, ergen yaş grubunda biz ne kadar obeziz derseniz eğer, şu an toplumun yani bu gruptaki 10 çocuktan biri bu hastalığın pençesine düşmüş durumda.
Adolesan. Hı hı. Hocam neye bağlıyorsunuz bunu?
Evet.
Hareketsiz yaşam mı?
Bir hareketsiz yaşam, yani şöyle, obezitenin tabii genetik bir faktörü var.
Genetik mi?
Aynı miktarda yersiniz, siz kilo almazsınız ama arkadaşınız çok azıyla kilo alabilir. Bir genetik faktör çok önemli. Doğum ağırlığı bile önemlidir bakın. Yüksek doğum ağırlıklı bebeklerde ilerleyen dönemlerde obeziteye yatkınlık tespit edildi.
Öyle mi?
Tabii normalde doğum ağırlığı 3,5 kilo, 3 kilo 500 gram, 3-3,5 arasında ama 4,5, 4 üzerine çıktığı zaman bu grubun ilerleyen hayatında daha obez olabileceği tespiti, bu kanıtlandı.
Aa, o da enteresan. 5. Duyuyoruz.
Genetik faktörü var, aile faktörü var, çevre faktörü var, beslenme faktörü çok önemli. Bu çocukların büyütülürken belli bir bilinçle büyütülmesi lazım. Bakın, Amerika'da ergen yaş grubundaki obezite oranı %25'lere geldi.
Hı hı.
Çok yüksek bir oran. Türkiye'nin şu an obezite oranı zaten %30'larda. Normal popülasyonda 100 kişiden 30'u obezite sınırında Türkiye'de. Avrupa'nın birincisiyiz.
Yani bu çok üzücü gerçekten.
Ergen, aynen.
Hı hı.
Burada dediğim gibi bu bir kompleks bir durum. Birçok faktör işin içinde ama benim kanaatimce birinci faktör bilinç.
Evet.
İşin bilinç. Bakın bir örnek daha, toplum bilinci, yani
Anne baba olarak bilinçli olmak lazım.
Ebeveyn bilinci, bunlar çok önemli faktörler. Bakın Japonya'da gelişmiş toplum.
Evet.
Kişi başı milli gelirde Avrupa'dan da ileride. Dünyanın en iyilerinden biri değil mi Japonya?
Evet.
Ama yok.
Yok.
Yok yani, yok denecek kadar az. Birinci sebep genetik faktör.
Ya onların gıdaları biraz <laughs> hocam yani pirinç yiyorlar, yani yağ yok gibi soslar var ama hani biraz beslenmeyle de alakalı tabii.
Uzak Doğu, evet. Kesinlikle. Yani onunla ilgili biraz araştırma yaparsanız Japonya'da çocukların, evet, asla böyle işlenmiş gıda, işte fast food gıdalar büyütürken asla onlara çocuklar maruz kalmıyor.
Hep ufak tefekler, hiç şişman görmüyoruz. Evet.
Çok ciddi bir şey var, bilinç var.
Glutensiz pirinç toplum bilinci var tabii.
Toplum bilinci var zaten insanların. Bakın yaş ortalaması 98 olmuş Japonya'nın.
98 olmuş. Evet, Japonlar, evet. Yani evet, sürekli de sağlıkla ilgili yeni bir şeyleri takip ettiğimde altyapıda bir baktığımda bir Japonlar çıkıyor.
Aynen aynen.
Takip ediyorum.
Şimdi işin dediğim gibi genetik faktörü var, bilinç faktörü var, aile faktörü var ama en sonunda ergen popülasyonu, yani adolesan yaş grubu, işte 13-18 yaş grubunda Türkiye'de ciddi bir sorun var ve ebeveynler bu işin içinden çıkamıyor.
Çıkamıyor.
Siz de biliyorsunuz, az önce de konuştuk.
Evet, evet. Biraz önce bir arkadaşımızla ilgili evet konuştuk. Söyledim size, hatta gösterdim.
Evet, diyetisyenlere gidiliyor, PT'lere gidiliyor, spor salonlarına gidiliyor.
Her şey yapılıyor hocam.
Her şey yapılıyor ama işin içinden çıkılamıyor. Çıkılamayınca da bu yaş grubu insan hayatının en önemli yaş grubudur. Neden? Çünkü hayatına yön verici yaş bu yaştır.
Evet, mesleğe atılacak, okulunu okuyor.
Bu
Evet.
kesinlikle kendi kişiliğinin oluştuğu, özgüvenin oluştuğu, tüm hayatına yön vereceği yaş grubu bu yaş grubudur. Ben bu yaş...
Bir de o yaşta çocuklar çok kırıcı olabiliyor hocam birbirlerine karşı.
Evet, akran zorbalığına maruz kalıyorlar. Bakın benim çok ameliyat ettiğim hasta, mesela size bir örnek vereyim. Hastanın yaşı 13'tü, okulu bırakmış.
Evet. Sırf bu
Kızımız okulu bırakmış. Annesi geldi, işte fazla 55 kilosu vardı. İşte artık insülin direnci başlamış, evden çıkmıyor, her akşam okula gitmiyor.
taşıyamıyor vücut.
Her akşam evde hiç dışarı çıkmıyor, sosyalleşmiyor, hiçbir çevresi yok.
İnsan görmek istemiyor.
Annesi en son bana geldiğinde ağlayarak ya işte çok denedim, olmadı, yapamadım, lütfen buna bir çözüm bulun diye geldi bana. Bunun gibi o kadar çok hasta var ki, o kadar çok ebeveyn var ki işin içinden çıkamayan.
Evet. Hı hı.
Neden? Çünkü obezite arttıkça, morbid obezite arttıkça, vücudun şekli bozuldukça bu psikoloji de bozuluyor.
Psikoloji de bozuluyor.
İnsanın yapısı şu vardır, İnsan patolojiyi sevmiyor. Biz asla patolojiyi sevmiyoruz. Biz kendi ortamımızda Herkes sağlıklıyken bir kişinin sağlıksız olması durumunda dönüp dönüp ona bakıyoruz.
Evet.
Niye burada diye.
Hı hı.
Bu çocuklar da bunu yaşıyor sürekli. Sürekli bir mikro travmayla yaşıyorlar. Bir o sosyalleşmeye kalktığında ya da bir yere gittiğinde, bir yerde bir şey yaptığında ya da bir masaya oturduğunda, evet, etrafındaki çocuklar onlara bakışları bile onu mutsuz ediyor ve bir zaman sonra mutsuzluk çukurunda eve kendilerini hapsetmeye başlıyorlar.
Takıntı oluyor. Aynen öyle oluyor.
Evden dışarı çıkmıyor, akşamları fast food söylüyor, bilgisayarın başında bir hayat geçiyor ve bu süreç, bu 4-5 yıllık bu süreç belki onun bütün hayatına mal olabiliyor.
Hareketsiz bir yaşam. Değil mi?
Evet.
İşte bir an önce müdahale.
Bir önce müdahale. Müdahale nedir? Bak, müdahale şudur.
Evet, müdahale nedir?
Bakın ben size şunu söyleyeyim. Adolesan yaş grubunda bir çocuğun psikolojik olarak altyapı ergen yaş grubu diye.
Adolesan yaş grubu dediğiniz ergen, evet, anneler izliyorlar şimdi.
Evet, ergen yaş grubunda bir çocuğun psikolojik olarak akli melekeleri yerindeyse, bizim söylediklerimizi anlayabiliyor, bizim vereceğimiz direktifleri kabullenebiliyor ise ve morbid obezitenin çukurundan çıkamadıysa eğer, yani işte morbid obezite nedir?
Hı hı.
Vücut kitle endeksi 40 üzeri ya da fazla 40 kilosu var, 50 kilosu var.
1,70 boyundaki biri mesela 120 kilo.
120 kilo örnek veriyorum. Bir çocuk bunu kıramadı. Okuldan sıkıntı yaşadı, arkadaşları sıkıntı yaşıyor.
Okula gidemiyor, sosyalleşemiyor.
Sosyalleşmesi, evet, sosyalleşemiyor. Ben bu aslında ben bunun ebeveynlere şunu söylüyorum. Uğraştınız mı? Hocam çok uğraştık. Artık bizim oğlumuz, bizim kızımız bu çukurdan çıkamıyor ve bu mutsuzluk çukurundan çıkamıyor dediği anda ben diyorum ki evet, sağlıkla ilgili sıkıntısı yoksa eğer ve bizim direktiflerimizi anlayabiliyor, bizle iletişime geçebiliyorsa, kurabiliyorsak eğer, psikolojik altyapısı buna uygunsa eğer biz bu ameliyatı öneriyoruz. Neden? Çünkü bir morbid obezin, ergen olsun, yetişkin olsun fark etmiyor. Bir morbid obez vücudunda 50 kilo fazla var. Örnek veriyorum tekrardan.
Evet.
Bundan kurtulması maalesef %3.
Bütün hastalıklar da başlamıyor mu beraberinde?
Evet, beraberinde zaten hastalık başlıyor. Yani kurtulma oranı %3 diyorum bakın Ebru Hanım.
Şeker
Yani bu hasta grubunun 100 tane diyetten ancak 3 tanesinde başarılı olabilir.
çok düşük.
Yani ideal kiloya gidebilir. 97 tanesinde başarısız bu hasta grubu.
Evet.
Zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün de dediği şey bu. Yani morbid obez bir hastayı bir yıl boyunca eğer diyetlere rağmen kilo veremediyse bunu daha fazla bekletmeyin, bunu oyalamayın. Çünkü bu kişi hasta olacak, şeker hastası olacak, kalp hastası olacak, tansiyon hastası olacak.
Evet.
Bunlar artık oyalamayın diyor. Ama biz ne yapıyoruz? Maalesef Bu şimdi burada bu kendi sektöründe de var bu.
Tabii.
Aman diyete git, aman spora git, ama ya 120 kilo olmuş, dizin üzerinde 50 kilo yük var, spor yaptırmaya kalkıyoruz.
Spor da yapamıyor. O zaman beli ve boynu fıtıklar, tehlikeler söz konusu oluyor.
Evet, sakatlanıyor. Kesinlikle.
Kesinlikle. Çok zor kilolu kişiyi kontrol altında tutup ona spor yaptırmak.
Çok diyorum ya, %3.
Zaten pilates önermiyoruz ilk başta. Ben kendi adıma söyleyeyim.
Evet.
Önce kilo vermesini kardiyoyla hani belli bir noktaya gelip sonrasında, çünkü tehlikeli hocam.
Tabii tabii, siz zaten işin içindesiniz. Bakın yani morbid obez diye hep böyle söylüyorum.
Evet, biliyorum.
Morbid obez, morbid obez. Yani fazla 40-50 kilosu olan hasta kişi bu yükle bir spor yapması zaten sağlıklı değil.
Nefes nefese kalıyor. Yapamaz. Sağlıklı değil.
Yani ben hep şunu derim hastalara, bizler gelirler, konuştuğumuz zaman genelde ebeveyn çocuğuna yüklenir ya da onu suçlamaya kalkar ya da kendi kendilerine tartışırlar. Derler ki ya işte aslında az yese kilo verebilir, yani spor yapsa kilo verebilir. Ben şunu diyorum ya da çoğu kişi işte cerrahi niye cerrahi oluyor ki diye bir soru geliyor genelde.
Hı hı.
Ben şunu diyorum hastalara, hasta yakınlarına. Burada başarı şansı, kilo vermedeki başarı şansı %50 olsaydı eğer karşıma gelip oturur muydunuz? Yani şu an karşımda 120 kilo oturuyorsunuz.
Evet.
Her iki diyetten birinde siz 60 kilo olabilseydiniz, bunu yaşasaydınız buraya gelir miydiniz?
O zaman ne? Tabii ki. Niye?
Niye geleceksin? Aynen.
Niye geleceğim? Hı hı.
Ben de bu işi niye yapayım zaten yani.
Tabii. Aynen.
Ama işte öyle bir oran yok.
Öyle bir oran yok.
Maalesef.
Genel bu yani.
Tabii tabii.
Genel.
Yani kimse kendini, ben burada söylüyorum, hiçbir morbid obez kendini suçlamasın. Bu vücudun mekanizmasıyla alakalı.
Kişisel bir durum yok burada.
Ben bir programda sizle limbik sistemden bahsetmiştim. İnsanın genetik kodlamasıyla ilgili.
Evet. Hı hı.
Onu tekrar bir konuşalım. Bu bizim içimizdeki kodlamayla alakalı bir durumdur. İnsan vücudu asla kilo vermek istemez.
İstemez.
Yani hiç vermek istemez.
Hiç vermek istemiyor. Almaya okey ama.
Evet, almayı ister çünkü yüzyılların verdiği, bin yılların verdiği bir genetik kodlama bir kiloyu tutmak ister.
Bir kodlanma var. Çok enteresan. Çok enteresan bir bilgi.
Evet. Evet.
Evet, daha önce de evet konuşmuştuk bunu. Yani o yüzden buradan anne babalara duyuralım.
Evet.
Hani lütfen.
Hani şunu söyleyelim. Çocuğunuz eğer akli melekeleri yerindeyse, yani söyleneni anlayabiliyor, iyi iletişim kurabiliyor ve cerrahi sonrasındaki direktifleri kolay yapabilecek ise ve bu çukurdan çıkamıyor ise, ciddi psikolojik sorunlar, sağlık sorunları yaşıyor ise, her şeyi yapmanıza rağmen başarı sağlayamadıysa lütfen cerrahiyi bir düşünün.
Hı hı.
Güvenilir bir cerrahi danışın, güvenilir bir merkezde, güvenilir bir doktorda çocuğunuz yeni bir hayata başlayabilir.
Düşünün, gelip danışın. Hocam son olarak merak ettim. Yaş sınırlaması var mı çocuklarda?
Şöyle, ben 13 baz alıyorum genelde.
Biraz önce çünkü bahsettiğiniz 13 yaşında bir çocuğu
Evet, evet, evet. Bir de gelişmesine bakıyoruz. Şimdi Hani ergen yaş grubunda diyorlar ki bu çağ çocuk. Aslında bilişsel olarak çocuk o. Yani şimdi benim karşımda oturan boyu olmuş 1.70, kilosu olmuş 120.
Evet.
Çocuk değil. Yani tabii yani
Çocuk gibi değil. Hormonlar.
fiziksel olarak o artık bir yetişkin.
Evet.
Yani benim alacağım antibiyotin daha fazlasını alacak. <laughs> Alabilir. Yani evet.
Evet, kilo ve boyundan dolayı. Çünkü antibiyotik ölçüleri öyle veriliyor, bilirsiniz.
Tabii tabii. Aynen aynen. Evet. Organlar olarak, organların yapısı açısından o artık bir yetişkin. Ama psikolojik olarak çocuk.
Yetişkin.
Yani ergen diyelim. Çocuk da demeyelim, <laughs> ergen diyelim.
Evet. Evet.
Yani eğer onun psikolojik olarak altyapısı buna uygunsa eğer, zaten fiziksel olarak biz buna çocuk dememiz çok doğru değil.
Hı hı. Doğru değil, doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Çok güzel anlattınız. Hem anne ve babalar bilinçlendi bu konuda.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Hani zaman kaybetmemeleri gerekir.
Zaman kaybetmesinler. İnsan hayatının en önemli zamanıdır bu.
Evet. Bir çocuğun başarısı, mutlu olması, geleceği yani.
Çünkü tabii Ebru Hanım 25 yaşından sonra iş başı öğrenebilir misiniz?
Evet. Evet.
25'ten sonra bir çalışıp üniversiteye gitmek, bir iş öğrenmek, her şeyin zamanında yapılması lazım.
Tabii yani her şey zamanında güzel. Tabii ki her gün bir şey öğreniyoruz, o ayrı ama bu başka.
Tabii. Ben şöyle düşünüyorum.
Altyapıyı oluşturma yani.
Kesinlikle. Ben şöyle düşünüyorum. İnsan hayatının dönemeçleri vardır. En önemli dönemeç de bu dönemeçtir. Bu yaş 15 yaş, 15-25 yaş arası.
Hı hı.
Bu dönemeci güzel dönerse bir insan, önde çok güzel bir kapı açılır, yol açılır. Ama bu dönemeçte bu virajı iyi alamazsa eğer, bütün hayatı böyle döne döne. Tabii kötü <laughs> bu olmasın.
Harika. <laughs> Hocam çok güzel anlattınız.
Sağ olun.
<laughs> Eminim herkes çok iyi anladı.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim.
Bekliyoruz tekrar.
Çok sağ olun.
8'de Sağlık tüm güzelliğiyle devam ediyor hanımlar beyler. Hiçbir yere ayrılmayın, hemen geliyorum.
Lapitak ayak bakım kremleri 8'de sağlığı sundu.